Defalarca masaya otur. Senin ne haddine?
Burası Marmaris on dokuz Mayıs Gençlik Meydanı. Parkın içerisinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun propagandası yapılıyor. Burası halka açık bir alan ve burada Kemal Kılıçdaroğlu'nun propagandası yapılıyor. Bu Marmaris Belediyesi'nin rezil ettiği bir e, durumdur. Şuraya bakın. Burası halkın açık bir alanı. Şuraya bakın. Sese bakın.
Ayağına kadar giden, ne olursun yalvarıyorum. Geri dön diyen sen değil misin?
Burası on dokuz Mayıs Meydanı, Marmaris Merkez. Kemal Kılıçdaroğlu burada siyasal propaganda yapıyor. Böyle bir şeyin olması normalde yasaktır. Ama parkın hizmetleri bu doğrultuda kullanılıyor. İyi bakın buraya. Karşıda bir led ekran. Belediyenin ses sistemi böyle bir amaç için kullanılıyor. Bu normalde suçtur.
Bu ülke bile bile on milyondan fazla mülteci getirdi. Buradan ilan ediyorum, ben iktidara gelir gelmez tüm mültecileri evlerine göndereceğim.
Defol git Kemal, defol git.